Lordoz nedir? Lordoz aslında bizim boynumuzdaki çukur, belimizdeki çukurdur. Yani sırtımızda fizyolojik, yani normalde hepimizde olması gereken sırtımızda bir kambur, boynumuzda bir çukur, belimizde bir çukur olması gerekiyor. Yani kamburun tersidir aslında lordoz dediğimiz şey. Yani kifoz ve lordoz diyoruz. Herkesin normal bir kifozu var. yirmi ila elli derece arasında. Kimi insan oklava yutmuş gibi dik dururken kimisi birazcık daha kambur duruyor. Ben birazcık daha kambur duruyorum mesela. Lordoz da gene aynı şekilde kimisinin lordozu fazladır, kimisinin lordozu azdır. Lomber lordozumuz kırk ila yetmiş derece arasında olmaktadır. Kimisininki kırk derecedir, kimisininki yetmiş derece. yetmiş derece olanın poposu daha dışarıda olur. Yani sırtımızda bir kamburumuz var. Bu şekilde boynumuzda bir lordozumuz var ve belimizde de böyle bir çukurumuz var. Bu çukur arttıkça vücudunuzu dengelemek için kamburunuzu bir miktar arttırılır. Ya da kamburunuz fazlaysa kafanız öne gideceği için onun dengeyi sağlamak için gene aynı şekilde bel çukurunuzu arttırırsınız. Pratik olarak kifozunuz var ise bu kifozla birlikte mutlaka ve mutlaka lordozunuzda, bel lordozunuzda ya da servikal lordozunuzda, boyun lordozunuzda artış olacaktır. Bu vücudun bir dengeleme mekanizmasıdır. Fakat bu lordozu bizim illa tedavi etmemiz gerekir mi? Gerekmeyebilir. Eğer ki lordoza bağlı başka bir problem oluşur ise, işte sinirlerle ilgili ya da omurilikle ilgili o durumlarda müdahale gerekebilir ama bu o hastanın ya da mevcut durumun potansiyeline göre. Fakat torakal bölgede, yani sırtınızda kifoz olması gereken yerde lordoz oluşmaya başlarsa, bunu nöromusküler hastalarda görme ihtimalimiz söz konusu. O zaman bu sıkıntılı bir durum oluyor. O durumda bu torasik kifozunuz bozuldu ve lordozunuza gidiyorsa sırtımızda oluşan kifoz ya da mevcut olan kifoz göğüs duvarımızla birlikte ikisi bir çan yapıyor ve akciğeriniz için bir alan yaratıyorlar. Sırtınızdaki kifoz artarsa o alanı daraltıyor ama lordoz olursa o da daraltıyor buradaki alanı. Alan daraldıkça sizin akciğer problemleri yaşama ihtimaliniz artıyor. O yüzden torasik bölgede, yani sırt bölgenizde bir kifoz yerine lordoz oluşmaya başlarsa bu mutlaka tedavi edilmelidir. Tedavisi nedir derseniz, eğer sırtınızda bir şey oluşursa, hipokifoz diyoruz biz ona, ya da lordoz oluşursa bu cerrahi tedavidir. Maalesef bunlarda korse tedavisi söz konusu değil. Cerrahi olarak da biz ameliyat edip tekrar aynı kifozu restore etmeye çalışıyoruz ya da normal bir kifoz seviyesine getirmeye çalışıyoruz. Lordozdan normal kifoza getiremesek bile en azından bir miktar kifotik yapmak akciğer kapasitesini arttıracak ve hastanın gelecek hayatını daha konforlu yaşamasını sağlayacaktır. Torasik e, hipokifoz ya da e, torasik lordozun tedavisinde omurgaya biz vidalar yerleştirdikten sonra Rodu istediğimiz seviyedeki kifoza ayarlayıp ilk önce yukarı kısmını fikse ediyoruz. Sonra hiperlordotik olan kısmı o roda doğru çektirerek yaptığımız bir işlem. Bu sırada omurilik gerilmesi söz konusu olabilir. Mutlaka nöromonitör eşliğinde bunu yapmak lazım. Ee, bu işlemin sonrasında da mutlaka füzyon dediğimiz artrodezi uygulamak gerekiyor ki o seviyede kalmasını sağlamak için. Ameliyat sonrası ne yapıyoruz? Aslında diğer omurga ameliyatlarından çok farkı yok. Ertesi gün mutlaka mobilize ediyoruz hastayı. Torasik hipokifozu ya da lordozu olan hastaların yoğun bakımda kalmaları gerekebilir. Akciğerlerin kapasitesinde bir değişiklik yapıldığı için. Ama e, diğer normal omurga ameliyatlarından çok farkı yok takibi ve sonrasındaki dönem için. Üçüncü gününde genellikle taburcu ederiz hastamızı.